Bu dönemde her toplumsal ve sınıfsal kesim farklı biçimlerde etkilendi. İşçi sınıfında değişik düzeylerde etkilenmesi söz konusu oldu. Bir tanesi çok temel olarak iş ve gelir kaybına uğradılar. Çalışma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre altı buçuk milyon, altı milyon civarındaki kişi kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin ya da nakdi ücret desteği adı altında bir uygulamadan tırnak içinde yararlanmış oldu. Yararlanmadan kastedilen bir gelir kaybına uğradı. Doğrudan işsizlik dışında bir geniş kesim. Bir tanesi büyük ölçüde işlerini ve gelirlerini kaybettiler. İkincisi bu iş ve gelir kaybıyla birlikte işsizlik sigortası fonu önemli ölçüde işverenlere aktarılmış oldu. E, sosyal destek mekanizmalarında da DİSK-AR'ın yaptığı raporlara baktığımızda benzer nitelikteki ülkeler arasında en az sosyal destek mekanizmalarını, gelir desteğini uygulayan ülkenin sondan ikinci ülke neredeyse Türkiye olduğunu gördük. Bunun dışında hem üretimin örgütlenmesinde hem de işçilerin hakları konusunda çeşitli düzenlemeler yapıldı. Üretimin örgütlenmesinde evden çalışma alabildiğine yaygınlaştı. Evden çalışmanın yaygınlaşması giderek bir kalıcı istihdam biçimine doğru dönme eğilimi söz konusu. Bu işverenler açısından, patronlar açısından önemli bir gelir kendileri açısından, yani giderlerin azalması iken diğer taraftan evden çalışanlar açısından bütün çalışma sürelerinin, yaşamının, her şeyin alt üst olması ve yeni ek giderler anlamına gelmesi. Ama bunların <clears throat> yanında önemlisi işçilerin, evden çalışan işçilerin kolektif davranma engellenmiş olması, çok görünmez bir biçimiyle birlikte mücadelenin ortadan kalkıyor olması, evden çalışanların eve hapsediliyor olması ve hem bireysel hakların hem de kolektif hakların savunusunu zayıflatması, örgütlemeyi zayıflatması diye çoğaltabileceğimiz sonuçları var. Bunun dışında iki uygulamaya daha gidilmeye çalışıldı. Çok başarılı olmasa da bu dönemde. Bir tanesi dijital denetim mekanizmaları, yöntemleri yapılmaya çalışıldı. Ne demek? Kimi sektörlerde metalde başladı, diğer sektörlerde yaygınlaşma eğilimi söz konusu oldu. Sözüm ona pandemide işlerin yan yana durmasının engellenmesi ya da onun gözlenmesi amaçlı olarak çeşitli cihazlar işlere takılmaya çalışıldı. Dolayısıyla iş yerindeki işin her an nerede olduğunun denetlenmesi sonucunu yaratacak uygulamalar yapıldı. Bu kimi yerlerde kasklara, kimi yerlerde bileklik, çeşitli yöntemlerle işçilerin iş yeri içerisindeki denetimini artıracak teknik aletler ve cihazların uygulanması, bu e, dijital denetim mekanizmasının artmasını gördük bu dönemde. Yine yaygın eğilim olmasa da izole üretim tesisleri olarak ifade edilen, e, MÜSİAD'ın bir e, daha önceki yıllarda başladığı projenin iki yerde yaygınlaştığı ve çeşitli örneklerin yaratılma girişimleriyle karşı karşıya kalındı. Amaç sözüm ona pandemi döneminde işçilerin pandemiden daha az etkilenmesi, üretimi devam etmeleri ve onları da kendileri ve ailelerini koruma diye ifade edilse de sömürünün en şiddetli biçimde uygulanması olarak ifade edilebilir. Bir tür çalışma kampları, modern çalışma kampları olarak ifade edilen yeni bir yönelime doğru girildi. Bunun dışında birkaç da hukuki düzenleme yapıldı. Bir tanesi ücretsiz izin meselesi. Ücretsiz izin önceden bir işçi işe çıkaracaksa işçinin onayı gerekirdi. Şimdi işçinin onayı kaldırıldı. İşveren istediği işçiyi ücretsiz izne çıkarılabiliyor ve bir ücretsiz izin ödeneği, nakdi ücret desteği adı altında da bir para veriliyor. Aslında bu paranın verilmesi kısa çalışma ödeneğinden yararlanmanın kısıtları vardı. Ondan yararlanamayanlara verilmesi amaçlanıyordu. Ancak böyle hani bir haklı gerekçe gibi gösterilerek başladı bu uygulama. Sonra işçilerin büyük çoğunluğuna uygulanmaya başladı. Şimdi milyonları buldu. Son bir yılda Nisan ayından bugüne yaklaşık iki buçuk milyon kişi nakdi ücret desteği aldı. Bu yani bugün itibariyle ayda bin dört yüz lira civarındaki bir parayla yaşamalarının beklenmesi anlamına geliyor. İkincisi telafi çalışması diye bir çalışma vardı. O iki aydan dört aya çıkartıldı. Geçici gibi görülen şey kalıcı hale getirildi. Ve bir de işten çıkarma yasağı çok konuşulan, işten çıkarma yasağı vardır denildi ama kod yirmi dokuz diye kodlanan bir başka uygulamaya geçildi. Kod yirmi dokuzun dışında işten çıkarma yasağı deniliyor ama yine bu dönemde yaklaşık bir milyon kişi pandemi sürecinde işsizlik ödeneği aldı. Bu ayrıca işten bir milyon kişi, kod yirmi dokuz dışında bir milyon kişinin işten bir şekilde çıkarıldığı anlamına geliyor. Yani iş yerlerinin kapanması ya da başka nedenlerle de söz konusu olabilir. Dolayısıyla birden fazla etkilenme biçimiyle karşı karşıya kaldı işçiler. E, işsizlik tehdidiyle de hakları arama süreçleri engellenmeye çalışıldı ve terbiye edilme çabası içerisindeler.